Bayram geliyor, biletlerimiz şimdi şu anda normal fiyat kesiyoruz. Bayramın 15'inden sonra yolcular, gelen yolculara Doğu firmalarında %60, %70 civarında zam, %60, %70 civarında zam geliyor. Diğer normal Ankara, Bursa, İstanbul olanlarında %30, %40 zamlı olarak alınıyor biletler. Valla beklediğimiz bayram mesafesi kısa, yoğunluk olabilir. 3-4 gün olduğu için uzun olsaydı bu kadar yoğunluk olmaz. Şu anda yok. Şu anda ayın 15'inden sonra yoğunluk başlıyor bizde. Ayın 15'inden sonra yoğunluk başlar. Yani arabaların dolu olması buna bağlı olan bir şey. Bir hafta kala Ramazan dolayısıyla bir hafta kala başlar.
Zamana kadar bayrama yaklaştığı zaman biletler de o kadar yükseliyor. Ben de önce de bileti kestiğim için mesela 15 gün önce ben kestim. Ha, az önce de ben geldim, ben o zaman 500 söyledim. Şimdi geldim, adam bana 700 milyon para diyor. Ben niye fazladan vereyim? Zaten Türkiye kıtlıktan şu an şeyde. Onun için ben dedim en az da o 500 ben yiyene kadar ben giderim ailemle, çoluk çocuğumla beraber yesem daha iyi. Bayrama 20 gün ya da 25 gün kala biletini ayırsınlar. Çünkü bayrama ağzına gidikçe biletler gidikçe yükselecek. Yani böyle gitse 1 milyar, 1 milyar 200'ü de bulabilir. Ben tek tavsiyem odur yani. Şu şekilde mesela bayramda herkes kendi ailesiyle büyüklerin yanında olsa süper olur. Ha, sonuçta zaten bayram bir seferdir. Yılda bir seferdir. Ramazan bayramı bir seferdir, Kurban bayramı bir seferdir. Onu da ailesiyle geçinmese olmaz. Yani her şey dünyanın menfaati değil, mal mülkü değil. Biraz da ailesini düşünmesi lazım.
Erkenden yolculuk etmemin, bir hafta önce gitmemin sebebi hem yoğunluk olarak hem de fiyatlar bir hafta sonra gitsem daha yüzdelik olarak daha yükselmektedir. Bunun için yani. Bence erkenden gidilmeli. Zaten aileleriyle şu durumda daha çok zaman geçirilmeli. Depremler oluyor, havalar çok kötü. Yani bunlar için daha çok yolculuk iyi olur yani aileleriyle hem zaman geçirmek hem de ekonomik olarak biletlerin uygunluğu yüzünden bence gitmeliler her zaman.